Mandalina mı yesem, elma mı yesem, ayva mı yesem, ne yesem? Aa, kumandayı unutmuş bu çocuklar burada. Vereyim şu kumandayı şunlara. Kumandayı unutmuşsunuz içeride. Bak ne yapıyorlar? Aa! Niye yastık atıyorsunuz birbirinize? Niye? Aa, bana da attılar. Yaramazlık yapmayın. Bak televizyona gelir. Kırılır sonra televizyon anneciğim. Bak şimdi hala yaramazlık yapıyorlar. Esila atma televizyon. <gasps> Aa, televizyonu kırdın. Esila ne yaptın? Gel.
Anneciğim
Esila ne yaptın? Arkadaşlar Esila televizyonumuzu kırdı. Ne olacak şimdi? Ne yaptın? Baban şimdi sana ne yapacak Esila?
Aa,
Sen neden televizyonumuzu kırdın? Sen şimdi nasıl buradan çizgi film izleyeceksin? Bak hep çizgi çizgi olmuş. Burası kırılmış.
ve ellersin.
Orası kırılmış.
Kanamıyor.
Kan kanar mı televizyon? Kırılmış o, kırılmış. Hep senin yüzünden. Ben size demedim mi televizyon atmayın, televizyon atmayın diye.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Ne olacak şimdi Esila?
Bak
Cezalısın. Geç şuraya otur çabuk. Otur şuraya.
arkadaşlar sizinle değil ama.
Otur şuraya. Evet çizgili bak neresi? Aha çizgili. Bak kocaman bir kırık. Geç şuraya, cezalısın. Geçer misin şuraya? Geç şuraya. Oturuyorsun, oradan kalkmıyorsun. Sen de cezalısın. Geç odana sen de çabuk. Çabuk odana. Cezalısınız, çıkmıyorsunuz bu odadan. Ne olacak bu televizyonun hali? Televizyon televizyon yok size, gidiyorum ben. Allah Allah, kırdılar televizyonu, bir mandalina yiyecektim ya. Ne olacak şimdi bilmiyorum. Of.
Seni kandırdık.
Ne oldu?
Anne seni kandırdık.
Beni kandırdın mı?
Evet.
Ne oldu ki?
Gel bakalım.
Nereye geleyim? Geleyim, ne oldu acaba? Acaba ne oldu? Ne oldu anneciğim?
Ellesin anne.
E neye kandırdınız kızı? Kırık işte.
Ellesin anne.
Kapat fişini, çek televizyonun. Ne var aha, ne var? Ne var? Kırık işte. Aa, videoymuş. Seni gidi seni. Gel bakayım buraya. Şimdi şimdi yandınız. Ay, gel buraya. Sen küçük cadı, gel bakayım buraya. Neredesin? Bak dolabın içine giriyor yine. Aa, dolaba girdi. Ay, al sana. Demek sen beni kandırdınız ha. Çok korktum, televizyon patladı zannettim. Nerede o cadı?
Esi koş.
Gel buraya. Ay nasıl cırlıyor? Nasıl cırlıyor? Bir daha sizi... <laughs> O kapıyı açılacak. O kapı açılacak. Size ceza vereceğim. Sizi yaramazlar sizi. Beni kandırmışlar ya. Çok yaramaz bu çocuklar. Oyuncaklarını nereye koyayım? Ay çok yoruldum. Neredesiniz? Dur gizli gizli şey yapayım. Şimdi takip edeyim. Açacağım, bak açıyorlar kapıyı. Ben şimdi gizli gizli burada bekleyeceğim. Bunlar kapıyı açmıyor. Bir açayım da ben bakayım ne yapıyorlar. Aa, nereye gittiler? Neredeler? Ha, perde bozulmuş. Kesin bunun. Aa! Ablam nerede? Aa! Eh, eh, eh sana. Eh sana. Eh, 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 eh papana, papana, papana. Ne oldu? <laughs> Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Ayşecik Tube kanalına abone olmayı, videomuzu <laughs> beğendiyseniz <laughs> like atmayı unutmayın. Arkadaşlar Esicik T V kanalına da abone olabilirsiniz. Hoşçakalın çocuklar. Merhaba arkadaşlar. Esila'ya biz yeni paten takımı aldık. Şimdi Esila patenlerini sürmek için nereye gidiyor?
Parka.
Parka gidiyor, evet.
Evet.
Bakalım nasıl sürecek acaba Esila paten sürerken düşecek mi?
Bu videonun
Ama düşerse bir şey olmaz çünkü Esila'nın dizlikleri var. Kaskı var. Aferin sana. Aha düşüyordu. Aha düşüyordu. Aferin sana. Aferin kız, dengeni iyi korudun.
evet, melekler beni korudu.
Evet bakalım şimdi parkta, ama onlarla parkta oynayamazsın. Çok hızlı sürüyorsun Esi. Birazcık yavaşlamalısın. Bakar mısın Nazlı? Nazlı orada bak.
Nazlı gel.
Bak nasıl geliyor Nazlı deyince, bak bak nasıl geldi. Nazlı nasılsın de. Merhaba Nazlı de. Seni özlemiş.
Görüşürüz Nazlı.
Kendine iyi bak. Bak oraya geldi. Bak oradan bakıyor sana Esi. Komiğine gitti Esila. Senin kıyafetlerini gördü ya, komik geldi ona. Şimdi babası karşıdan geçerken elini tutalım. Arabalar çarpmasın. Sen yavaşla, baba bek baba tutsun senin elini. Bekle. Hadi baba tut elini.
Bir saat sonra bakalım, bir saat sonra.
Dur sağa sola bakalım arabalara. Hadi şimdi gelebilirsin. Yavaş düşeceksin. Aa yağmur yağıyor Esile, şansına yağmur başladı tüh.
Hadi bakalım nereden gireceğiz kapısı?
Buradayım.
Hadi gir bakalım.
Ama ben o zaman ayakkabımı aldınız mı?
Almadık. Sen paten sürmeye çıktın dışarı.
Niye?
Paten süreceksin.
Hayır.
Hadi gel şimdi parka. Bak hiç çocuk yok parkta Esila. Bir tek sen varsın. Geç bakalım yavaş. Çık bakalım. Aferin. Hadi nereye gideceksin?
Benim arkadaşlar hangi renkli bakın?
Heh. Hadi çevir bakalım, çevirebilecek misin patenlerle?
Bak söyleyebilir miyim? Bak ben
Evet, Esila parkta hiçbir şey yapamadı. Çünkü patenleri ona salıncakta sallanmasına izin vermedi. Değil mi anneciğim?
alamadım şimdi de.
Aferin sana. Nasıl da kenara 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 kenara. Aferin benim kızım. Aa. Aferin. Bekle. Aha, Esi düştü. Bir şey oldu mu?
Olmadı.
Aferin. <laughs> Hiçbir şey olmaz ki çünkü senin kaskın var. Bir, bir yerin acımadı değil mi demin?
Ne?
Tamam.
Şimdi de buradan.
Hadi oturuyorsun ya Esi. Kay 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 otur.
Hayır.
Bir tane yap. Oturarak yapıyordun ya, kay. Aferin. Dur şimdi buradan. Şimdi burada da aynı hareketi yapmalısın. Hadi. Otur. Otursana.
Ben de ne?
Ya Esi. Araba geçmiyor. Geçebilirsin, geçebilirsin. Aferin sana. Aha Nazlı. Biz geldik yine Nazlı. Esi seni çok seviyor. Bana bakar mısın? Bir tane bak bana. Esi resim çekeyim, bak bana. Nazlı. <laughs> Nazlı merhaba. Merhaba Nazlı. Seni çok sevdi. Ki?
Bilmiyorum.
Bence başarabilir misin? <laughs> Hadi. Aferin. Özgüven sahibi oldu benim kızım. Aferin sana. Kendi işini kendi görüyor.
Arkadaşlar böyle
Aferin bebeğime. Bayağı da hızlı sürmeye başladım biliyor musun Esi? Yine düştü.
acımadı.
Yine düştü. Aha yine düştü.
Acımadı.
<laughs> Esila hep düşüyor.
Bakkala gidelim mi?
Geç karşıya. Ayakkabılarımızı giydikten sonra öyle gidemeyiz. Hadi gel.
O zaman babamın